Kısıtlı imkanlar yaratıcılığımızı arttırıyor. Benim kendi yaratıcı ve yetenekli olduğum yeri bulmam aslında tam olarak babamın battığı zamanlarda başladı. Küçüklüğümden beri hep giyinip süslenmeyi çok seviyordum ama bir şey istediğimde hemen yani bunun üstüne bu olur ya da ne bileyim internette görmüşsündür, birinde görmüşsündür, hemen alıp onunla giyiyordum. Ardından ben lisedeyken babam böyle ekonomik bir sorun yaşadı. Aslında battı diyebiliriz. O zamanlar da giyinmeyi çok seviyorum ama artık yeni ürün alamıyordum. Elimde kısıtlı imkanlar vardı. Bu sefer aslında güzel görünmek için eski kıyafetlerimi farklı şekilde kullanmaya, şallardan kemer yapmaya ki bu kombinde de aynısını yaptım. Siyah kemerim yoktu mesela. Onun yerine bunu kullandım alternatif olarak. Aslında benim kendimi keşfettiğim bir zaman dilimi oldu bu benim için. O imkansızlık bendeki olan yeteneği bana göstermiş oldu ve keyif aldığımı da fark ettim. Zaten stylist olmaya karar vermem de bu süreçten sonra olmaya başladı. Dedim ki ben bir ürünü farklı şekilde kombinlemeyi, gösterilen amacı dışında farklı bir şekilde kullanılabileceğini biliyorum ve yapabiliyorum. Bana çok zevk veriyor. Bence kısıtlı imkanlar insandaki bazı yetenekleri ve aslında sihirli güçlerimizi ortaya çıkarabiliyor. Ben yaratıcılığı çok arttırdığına inanıyorum. Peki siz buna katılıyor musunuz?